Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zhiyun Smooth X uzun kullanım testini sizinle yapmak istiyorum. Kutusu bu şekilde. Arkasını da göstereyim size. Bu combo paketi arkadaşlar. Yani combo paketi deyince ne oluyor? İçinde taşıma çantası ve mini tripodu ile birlikte geliyor. Kutusu da bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzeyinde Zhiyun yazıyor. Bu tarafta kullanım kılavuzumuz var ve kablosu var. Kablosu bir ucu Type-C, bir ucu U S B kablo ile birlikte geliyor. Kutudan bu şekilde arkadaşlar iki parça olarak geliyor. Bu mini tripodu. Masaya ya da zemine koymamız için iyi bir düşünce. Arkadaşlar açarken Zhiyun yazısı bu tarafa bakacak. Bir kere çeviriyorum. Tam tur bu şekle geldikten sonra biraz aşağıya doğru çekiyorum. Eğdikten sonra burayı bu şekilde tutup sol taraftaki kısmı dik bir hale getiriyorum. Daha sonra burayı eğip bu hale getiriyorum. Şimdi tripod kısmını bağlayalım. Şu şekilde kurulumumuz bu şekildeydi arkadaşlar. Masaya bu şekilde sabitleyebiliyorum. Telefonuma bağlamadan önce arkadaşlar üstündeki tuşlardan size bahsetmek istiyorum. Sağ tarafında zoom in, zoom out tuşları bulunmakta. Videolarda zoom yapmamız için. Bu kısımda güç butonumuz var. Bu dört tane ışığımız yüzde yirmi beşlik şarj durumunu gösteriyor bize. Bu kısımda, ön kısımda mod butonları, mod butonlarından biraz sonra bahsedeceğim size arkadaşlar. Bu da kayıt butonumuz. Aynı zamanda da fotoğraf çekmemize yarıyor. Bu da joystick butonumuz. Joystick butonuyla da hareket ettirebilmemize yarıyor. Sol kısımda da Type-C kısmımız. Bu kısımdan şarj edebiliyoruz. Bilgisayara bağlayıp güncellemesini web sitesinden yapabilirsiniz. Bu etiket çok önemli arkadaşlar. Telefonumuzu bu cihaza bağlarken ters bir şekilde bağlamamız gerekiyor. Şu şekilde göstereyim. Sabit bir yüzeye koydum gimbal'ımızı. Telefonumu ters bir şekilde koydum, taktım. Daha sonra buradan ayarlamamı yapıyorum. Önce yataydaki halini ayarlıyorum. Yaptım. Olmadı. Tekrar yapıyorum. Olmadı. Yatay tamam. Sırada arkadaşlar dikeyde ayarımızı yapalım. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Şurayı hareket ettirerek bu şekilde arkadaşlar. Şimdi power butonuma basıyorum. Basılı tutuyorum ve mavi bir ışık yandı buradan. Telefonumdan ekran kaydını başlattım. Bu gimbal'ı Z Cam I uygulaması ile birlikte kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önce kurulumunu yapmıştım. Z Cam I uygulamasını açtım arkadaşlar. Bir güncelleme gelmiş. Güncellemeleri de bu uygulama üzerinden yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle öncelikle daha sonra bahsedecektim ama mod butonuna iki kere basarsak dik bir konuma geliyor telefonumuz. Instagram, Reels ya da işte TikTok kullanıyorsanız TikTok için bu dik format çok önemli arkadaşlar. Burada daha önce çekim yapanların storylerini izleyip bakabilirsiniz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar sol üst kısımdaki kamera kısmına basıyorum. Daha sonra iki kere tekrar bastım. Kamera uygulamasına bastım. Açıldı. Buradan arkadaşlar en başa geliyorum. Daha önceki template'leri görebiliyorsunuz. İşte bu şekilde videolar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde hazır kalıplar, template'leri kullanıp videolar çekebilirsiniz arkadaşlar. Elive'da diğer canlı yayın platformlarını da kullanıp buradan yayın yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Fotoğraf kısmından buradan birçok ayar yapabiliyorsunuz. I S O'sunu, shutter'ını ayarlayabiliyorsunuz kameranızı. Zoom yapabiliyorsunuz. Aynı şekilde az önce bahsetmiş olduğum gibi zoom in, zoom out butonlarıyla da yapabiliyorum. Telefonunuzun kamerası ne kadar özellikte ise o kadar kullanma imkanı sunuyor size. Geniş açıya kadar kullanabiliyorsunuz. Video kısmı arkadaşlar, video kısmında kamerayı ön kısma çevirdim şimdi. Elle takip kısmını açtım. Video kısmındayken elinizle beş yaptığım zaman otomatikman video kayda girmiş olacak. Şu anda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kayıt başladı. Bu şekilde beni de takip ediyor. Bakın hiçbir şekilde kaçırmıyor. Kolaylıkla bir de dik deneyelim isterseniz. De bu kısım böyle bu şekilde. Ops. Çok hızlı hareket edince tabii kaybediyor nesneyi. Şöyle yapalım. Dediğim gibi arkadaşlar yavaş hareket etmeniz lazım. Çok hızlı hareket ederseniz bu şekilde şöyle sizi kaybediyor. Hızlı hareket etmemeniz lazım bunun için. Bunu kapatıyorum şimdi. Tekrar yatay formata geldim. Şöyle kameramı tekrar ters çeviriyorum. Arkadaşlar buradan video formatlarını değiştirebilirsiniz. dört K altmış kareyi destekliyorsa telefonunuz yüksek çözünürlüklerde de videolar çekme imkanı sunuyor size. Pano yüz seksen derecelik çekimler yapıyor. Nereden başlayacağını belirledikten sonra o kısımda yüz seksen derecelik çekim yapıyor. Slow motion'da yavaşlatılmış bir şekilde çekim yapıyor. Dolly zoom görmüş olduğunuz gibi iki tane burada seçenek var. Bu şekilde videolar çekebiliyorsunuz. Timelapse, buradan zamanını ayarlayabiliyorum. İstediğim ne kadar mesela istiyorsam bir saat çekim yapma imkanı sunuyor bana. Buradan ne kadar süreyle çekim yapacağını seçebiliyorum. Hyperlapse'de nesneyi seçip onu takip ediyor ve onunla birlikte videolar çekebiliyorsunuz. Ama bu bin seksen p ve yedi yüz yirmi p'yi destekliyormuş. Tamam. Video kısmına tekrar geliyorum arkadaşlar. Şu kısımdan işte yürüme modu mu yoksa koşu modu mu ona göre seçebiliyorsunuz. Modlardan kısaca bahsetmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Pan follow modu, yani iki kere bastığımda sabit bir yeri seçiyor ve telefonumuz sabit bir şekilde çekim yapıyor arkadaşlar. Ben hareket ettirsem bile. Arkadaşlar şu anda pan follow modu. Ben Ne tarafa çevirirsem o tarafa dönüyor şu anda gimbal. Bir kere bastığımda kilitleniyor ve o nesneye sabit kalıyor. Ben ne kadar hareket ettirsem de hareket etmiyor. Bu şekilde üstteki joystick sayesinde kamerayı çevirebiliyorum arkadaşlar istediğim gibi. Dilerseniz telefonunuzun kamerasını kullanabiliyorsunuz. İlla yani Z C A M I uygulaması kullanmak istiyorum istemiyorsanız telefonunuzun da uygulamasını kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde bunu da göstermek istedim sizlere. Bu arada arkadaşlar gimbal'ımız yirmi altı santim uzayabiliyor bu şekilde. İstediğiniz gibi mesela selfie yapmak istiyorsunuz. Bu kısmı şöyle eğip şöyle uzatarak çekim yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi çektim. Gelelim şarj kısmına arkadaşlar. Şarjı üç saatte doluyor arkadaşlar. Bu üç saatlik şarjla birlikte dört buçuk saat ila beş saat arasında kullanım imkanı sunuyor. Bu aradaki farkın fazla olmasının nedeni de içindeki çalışan motoru ne kadar çok kullanırsanız ona göre değişiyor. Bu arada arkadaşlar kamerayı kullanmayacaksınız dışarıda. Beklemeye almak istiyorsunuz. Telefonunuzun böyle çevirdiğiniz zaman bekleme moduna giriyor. Şu şekilde ışık yanıp sönüyor arkadaşlar. Bu da bekleme modu. Arkadaşlar bir de bu gimbal'ı dış çekimlerde test edelim. Bakalım nasıl bize performans sunuyor. Buradan Bluetooth'umu göstereyim arkadaşlar. Açtım ve bağladım. Menü bu şekilde. Video kısmı. İstersem mod tuşuna iki kere basıp ekranı yan çevirerek buradan I S O değerini, shutter değerini ve ne kadar zoom yapmak istediğimizi görebiliyoruz bu şekilde. Buradan çekmek istediğimiz örnek görüntüler var. Bu görüntüler gibi çekim yapabiliyoruz. İsterseniz bir tanesini deneyelim. Şimdi arkadaşlar ekranın sol kısmında görüyorsunuz. Örnek bir çekim yapalım. Kaydı başlatıyorum. Sonra next diyorum. Bu şekilde ikinci görüntümü çekiyorum. Şimdi üçüncü görüntümü çekiyorum arkadaşlar. Tekrardan next dedim. Son görüntümü çekiyorum. Preview diyorum buradan. Daha sonra istersek Zhiyun Smooth'un alttaki yazı kısmını kaldırabiliyoruz. Daha sonra save diyorum arkadaşlar buradan. Şu anda videoyu işliyor.
Buradan Zhiyun'un kendi uygulaması içerisinden hashtag olarak paylaşım yapabiliyoruz arkadaşlar. Post paylaşımı. Bunu istemiyorum. Buradan confirm diyorum. Bu şekilde de videomuzu çekmiş olduk. Şimdi tekrar menümüze geri döndük. İsterseniz bir tane daha deneme çekim yapalım arkadaşlar. Şöyle başlatıyorum ilk çekimimi. İkinci çekimim için de şuradan başlamak istiyorum. Üçüncü karemi çekiyorum. Şimdi de son karemi çekiyorum. Şimdi ön izlemeye bakıyoruz. Buradan save diyoruz. Videomuz işleniyor. Arkadaşlar tekrardan post alarak paylaşmak istiyorsak buradan post ve hashtagimizi yazarak paylaşabiliyoruz uygulama içinde. Buradan geri diyorum. Confirm dedim. Açıyorum. Böyle bir deneme çekimi yaptım sizlere. Gerçekten görüntüyü çok iyi bir şekilde sabitliyor uygulama. Şimdi buradan geri gelelim arkadaşlar. Bu arada Mustafa arkadaşım da bizi çekiyor. Sağ olsun bugün çekimlerde yardımcı oluyor bana. Şimdi ne yapalım? İsterseniz bir dolly zoom'u deneyelim. Dolly zoom'u şu anda ekranda görüyorsunuz. Bu şekilde. Deneme olarak Mustafa'yı çekmek istiyorum burada. Şimdi arkadaşlar dolly zoom için Mustafa arkadaşımı ekranın orta kısmına yerleştiriyorum. Yüzünü bu şekilde seçerek dolly zoom efektini vereceğiz. Geriye doğru hareket edeceğim. Şimdi bu şekilde. Evet, bu şekilde dolly zoom'u da çekmiş olduk. Şu anda video işleniyor. Bakalım dolly zoom'u nasıl çekmiş. İstersen gölgeye gelelim biraz. Şuradan kaydetti.
Evet. İlk denememiz bu şekilde. Gayet iyi bir şekilde çekiyor. Arkadaşlar şimdi de video kaydını elimle beş yaparak başlatacağım. Evet. Videomuz başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz şu anda evime yakın bir sahildeyiz. Şöyle deniz manzarasını da göstermek istiyorum size. Evet arkadaşlar, video performansı da bu şekildeydi. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi de fotoğraf testini yapıyoruz. El takiple birlikte fotoğraf modunu test edeceğiz. beş yapıyorum. Bekliyorum. Şu anda fotoğrafı çekti. Bu şekilde arkadaşlar. Bakalım. Şimdi de takip modunu görüyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Beni çok iyi bir şekilde takip ediyor kamera. Dış çekim görüntüleri de bu şekilde. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar şimdi de timelapse performansına bakalım. Çok rüzgarlı bir ortamdayım. Umarım iyi bir performans sergiler bize. Arkadaşlar şimdi çekim süremizi buradan ayarlayabiliyoruz. Ben bunu on dakika ayarlı, olarak ayarlıyorum. E, interval'ı da sıfır nokta beş olarak ayarlıyorum. Ne kadar çekeceğini ayarlıyorum. Şimdi timelapse'imize başlayalım. Bakalım nasıl performans sergileyecek. Arkadaşlar dış çekimlerdeki performansları da bu şekildeydi. Biraz rüzgarlı bir ortamdaydım arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bunlar da arkadaşlar. Ben bu gimbal'ı mobil çekimlerimde, telefonumla dışarıya çıktığımda bir video ya da bir fotoğraf çekmek istediğim zaman bu gimbal'ı kullanıyorum. Bununla çok güzel slow motion videolar ya da hyperlapse videolar çekebiliyorsunuz. Büyük kameralardansa böyle ince cebe sığabilecek boyutta olan bir gimbal'ı kullanmak daha avantajlı bence. Benim anlatacaklarım bunlar da arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.